Bursada Bugün ekranlarından herkese merhabalar. Başarıya giden yol. Orta Doğu ve Balkanların en zarif hem başarılı çevre mühendisi. Denge Grup Çevre Danışmanlık Müdürü Ezgi Sıla Kayır. Öncelikle Ezgi Hanımcığım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Davet ettiğiniz için çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Canlı yayınımızda güzel e, bilgilerinizi bizlerle <laughs> teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Böyle bir fırsat sunduğunuz için çok teşekkür ederim tekrardan.
Ne demek? Çünkü sizler yurt dışında zaten bu işi pirisiniz ve çok güzel şeyler, çok güzel analizler yapıyorsunuz. Orta Doğu ve Balkanların yurt dışında da bu işi çok güzel sürdürüyorsunuz. Evet Ezgi Hanımcığım, Ezgi Sıla kimdir? <laughs>
Adım Ezgi Sıla Kayır. Bursa doğumluyum. bin dokuz yüz doksan yedi yılında doğdum Bursa'da. Bursalı bir ailenin kızıyım yine aynı zamanda. Esnaf bir ailenin. Uludağ Üniversitesi Çevre Mühendisliği bölümünden iki bin yirmi bir yılında mezun oldum. Aynı üniversitede yine yüksek lisansa devam ediyorum aynı dönemde. E, iki bin yirmi bir yılından önce Ocak, yani iki bin yirmi yılında stajyerliğe Denge Grup'ta, daha öncesinde de çok farklı sektörlerde, tekstilde, otomotivde staj yapmıştım, belediyede aynı şekilde.
Evet.
Daha sonrasında iki bin yirmi yılında Eylül ayında bizim Denge Grup'la yollarımız kesişti zaten aynı dönemde. Stajyerliğe başladıktan sonra da iki bin yirmi bir Şubat ayında mezun olduktan sonra çevre mühendisi olarak devam ettim sektörde.
Evet.
İki yıl önce de yaklaşık sorumlu müdür olarak aynı pozisyonda, aynı şirkette devam etmekteyim.
Evet, ben çok merak ediyorum aslında sevgili izleyiciler. Yani genç, dinamik, enerjik, pozitif bir çevre mühendisi olmak, başarının hikayesi nedir?
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok merak ediyorum.
Ya başarının hikayesi bence öncelikle e, meslek, yani ne yaparsak yapalım. Bu ev hanımlığı da olabilir, çevre mühendisliği de olabilir, e, terzilik de olabilir.
Evet.
Ne yaparsak işin en güncel alanlarını, en güncel haberlerini ya da te-, yeni gelişimleri takip edip ve severek yapmak en önemlisi bence.
Evet.
Ben de gerçekten E, mesleğe ilk girdiğim günden beri, hatta okuduğum dönemden beri gerçekten çok severek ve hani isteyerek yaptıktan sonra bence başarılmayacak hiçbir şey yok.
Evet. Ve yenilikçisin, çok farkındalıkçısın. Yani bu konuda da çok seni gerçekten takdir ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, peki Denge Grup e, kuruluşunu ve vizyon, misyonunuz nelerdir efendim?
Böyle, Denge Grup bir grup şirketi aslında.
Evet.
Bizim Denge Grup olarak iki bin on yılına dayanıyor baktığımızda. E, bünyemizde şu an totalde doksan üç tane mühendisimiz var tam zamanlı çalışan. Biz grup şirketi derken şöyle, hem O S G B kısmı var, hem T M G D, laboratuvarımız, sağlıklar, işe girişlerimiz hepsi var. Biz ama çevre danışmanlık D N G Çev olarak iki bin yirmi yılında kuruldu. Ben de kurulduğu yıldan beri D N G Çev'deyim. E, iki bin yirmi yılında kurulduğunda bizim, e, üstlerimiz ve üst yöneticilerimiz, kuruluşlarımız da il müdürlüğünden, yani kamudan gelme oldukları için kamuda tecrübesiyle özel sektörü birleştirmek alanında hem de aslında bakış açıları biraz daha yeni mezunları kazandırabilmek ve yetiştirebilmek olduğu için bu şekilde devam etmekte.
Evet. Evet.
Misyonları ve vizyonları şu şekilde, ben şöyle söyleyeyim vizyonumuzu da. E, Türkiye'nin çevre yönetimi ve sürdürülebilirlik kalkınma alanında lider gelen firmalardan biri olma yolunda ilerliyorlar.
Evet.
Misyonda da şöyle bir şey söyleyebilirim. Kamudaki tecrübeleriyle aslında hem de, e, saha deneyimleriyle birlikte bunu birleştirerek özel sektöre bir giriş yaptılar <laughs> mevcutta.
Çok güzel, evet, e, ve gerçekten nitelikli ve kaliteli bir e, firmada çalışmak e, ve aile olmak çok güzel bir duygu. Gerçekten tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkür ederim.
E, İkincisi iki bin yirmi dört birazcık ekonomik olarak da e, farkındalık yaratıldı. Yani sence iki bin yirmi dört sizler için nasıl geçti de iki bin yirmi beşteki hedefleriniz?
E, şöyle söyleyebilirim, ben girdiğimden beri, hatta iki bin yirmi yılından beri her yıl sonunda biz mutlaka büyüme geliştiriyoruz.
Evet.
Yani bizdeki en önemli olan çevre danışmanlık alanında firma sayısı bizde, hani danışman ne kadar büyüdüğünü göstermek.
Evet.
iki bin yirmi dört yılı da bizim için aslında büyüme yılı diyebiliriz.
Hı hı.
Hem büyüme hem iş ortaklarıyla güven tazeleme hem de iş ortaklarımızı güçlendirme yılımız oldu. Çünkü iki bin yirmi dört yılının sonunda biz artı otuz firmayla kapattık sezonu. Hani sözleşme dönemine girerken.
Evet.
Hem bizim peki bunu nasıl yaptığımız konusunda baktığımızda şöyle, e, ekip içi eğitimleri güçlendirdik. Biraz daha çevre danışmanlığını dijitalleştirme yoluna, sistematikliğe yoğunlaştık.
Evet.
Çünkü, e, çevre danışmanlığı biz bilgi satıyoruz aslında baktığınızda, hani iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı çevre kanununa göre bildiğiniz hani firmayla ve işletmeciyle bizim bakanlık arasındaki köprü olan kısımdayız biz biraz daha.
Evet. Tabii.
Bunu eğer ne kadar şeffaflaştırırsanız ekip içinde ve dijitalleştirirseniz bence o kadar başarıyı yakama-, yakalama imkanınız oluyor.
Evet. Ya hem bilgilisin hem ge-, yani genç bir girişimci, genç bir mühendis olarak, çevre mühendisi olarak bir de yurt dışında buraya geldiği zaman farkındalık oluyor mu?
Ya evet oluyor. Ee, şöyle yurt dışında da hani baktığımızdaki bütün, hani ben İtalya'ya da gitmiştim proje bazlı aslında.
Evet. Hı hı.
E, baktığımızda şöyle, e, bizim birazcık daha e, yetişmek için biraz daha eğitime ve çabaya desteğimiz var tabii ki de. Ama yani Türkiye'de de çevre mühendisliği hep geleceğin mesleği olarak anılıyor. Bu yıllardır böyle. Hani ben girdiğimden beri beş beş onuncu yılımız üniversiteden beri artık meslekte.
Evet. Tabii.
Yani hep geleceğin mesleğiydi maalesef ama geldi bence. Maalesef demiyorum, sevinerek geldi. Çünkü doğal kaynak tüketimimiz maalesef çok azaldı. Siz de biliyorsunuz haberlerden.
Evet.
Su tüketimimiz, iklim değişikliğimiz, havadaki hani yazın kış, kışı yazıyoruz.
Gerçekten öyle. Ve bir de siz bunun için daha çok için, içindesiniz. Yani daha çok hani görüyorsunuz, hani e, bunları analiz ederken, işte projeleri e, hani izlerken, yaparken hani e, nasıl hani buluyorsunuz? Yani düşüncelerinizi de çok merak ediyorum aslında.
Hocam şöyle söyleyebilirim aslında.
Evet.
Ee, bizim sürdürülebilirlik ilkelerimiz var biliyorsunuz, on yedi tane.
Evet.
Bu sadece çevreyle alakalı, hani sosyal yaşamdır, şeydir.
Hı hı.
Hani bunların hepsi sürdürülebilirlik artık hayatımızın içinde ve gereklilik değil, ihtiyaç, yani mecburuz buna.
Evet.
Çünkü doğal kaynak tüketimlerimiz çok azaldı. Bunlar nedir? Hani bizim çevre açısından şöyle bakabiliriz. Hava, su ve toprak olarak biz de değerlendiririz.
Evet.
Zaten doğal olarak insan faaliyetlerini de etkileyen bir sonuç. Hani hava kirlendiğinde ya da su kirlendiğinde ya da toprak kirlendiğinde sonuçta suyu içiyoruz. Hani insani olarak havadan nefes alıyoruz ve topraktan besleniyoruz.
Tabii. Evet, evet.
Bunlar kirlendiği zaman maalesef geri dönüşü yok. Yani insanların da toplumsal olarak halk sağlığını da tehdit ettiği için çevre yönetimi bu konuda önemli.
Tabii ki, evet.
<laughs>
Ee, peki bünyenizde hangi şirketlerde çalışıp ve hangi şirkette hizmetler sunuyorsunuz? Yani tabii ki tabii lütfen lütfen.
Ya şu, isim vermeden söyleyeyim. Ee, bizde Bursa'nın <laughs> ileri gelenleri diyeyim.
Tabii ki.
Otomotiv firmaları daha fazla, tekstil çok fazla, e, plastik çok fazla son zamanlarda.
Evet.
E, başka örnek otomotiv bizde şöyle söyleyeyim. Çevre mevzuatına göre baktığınızda otomotiv firmalarında aslında onları zaten müşterileri zorluyor. Hani müşteri de denetimleri olsun, gereklilikleri olsun daha zorladığı için çevre mevzuatı zaten onlara göre biraz daha hafif kalıyor.
Anladım. Hı hı.
Tekstilciler de aynı şekilde Inditex grubu biliyorsunuz zaten çok devasal.
Evet, çok büyük. Evet, aynen.
Ee, orada da Inditex grubu zorladığı için biraz daha zor oluyor. Yani bu şekilde çok fazla firmamız var mevcutta da <laughs> öyle söyleyeyim.
Evet. Çok güzel. Peki eğitimler veriyorsunuz. Artı e, işte sahadasınız. Artı ve eksiler yaşıyor musunuz sahada?
Evet. Yaşıyoruz. Şöyle e, biz mevzuata uygun çalışmaya çalışıyoruz. Yani bizde çevre izin lisans yönetmeliğimiz var, atık yönetimi yönetmeliğimiz var.
Evet.
O kadar çok yönetmeliğimiz var ki hani mezun olup gelen arkadaşlarımız da, çevre mühendisi meslektaşlarımız da bunlara hakimiyet yaşarken birazcık sıkıntı yaşıyor. Çünkü okulda hani birini görüyorlar, ikisini ve bölümde hani bir dünya şey var, hani alan var, hava çalışabilirsin, su çalışabilirsin, danışmanlık çalışabilirsin.
Değil mi? <laughs> Tabii ki, evet, evet.
Bununla ilgili ama şöyle e, sahada gördüğümüz en büyük sıkıntılardan biri ekonomik nedenlerden dolayı firmanın da bu idari, yani fiziki şartları ayak uydurması. Yani mesela bir emisyon ölçümü şu an söyleyeyim ben size.
Evet,
Bizim bakanlık belirliyor fiyatları.
evet.
Bir bacanın ölçümü sadece otuz bin lira ve bir bacamız yok maalesef. Hani iki yüz elli üç yüz bacaları olan firmalarımız var ve bunu çarptığınızda ve iki yılda bir hani bildiğiniz araba emisyonu, hani egzozu gibi iki yılda bir ölçüm yaptırması gerekiyor.
Evet, maalesef yok, evet.
Hani çok yüksek bedeller olarak gözüküyor. Hani bu ekonomide öyle. Yoksa öncesinde değil.
Doğru, evet, değil mi?
Firmalar için gerçekten bunlar zorunlu şey, çok maliyetli şeyler değil.
Evet. Peki sıfır atık projesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sıfır atık bizim iki bin yirmi bir yılında artık daha da hani hayatımıza girdi.
Evet. Daha çok evet girdi.
Şöyle, evet, sıfır atık projemiz çok güzel bir şey oldu bence. Firmalar ve işletmeler de buna gerçekten hani çok kolay bir şekilde adapte oldular hani sıfır atık konusunda.
Evet.
Ama şöyle, bizim altyapıyla ilgili bir sıkıntımız olduğunu düşünüyorum ben toplama alanında. Mesela O S B'deki firmalarımız daha kolay, O S B bünyesinde olduğu için O S B zaten destek veriyor.
Tabii, evet.
Ama belediye konusunda e, günlerin toplama günleridir, katı atık bedellerini biliyorsunuz Nilüfer Belediyesi'nde. <laughs> Bu şekilde sıkıntılar yaşıyoruz aslında. Ama genel olarak firmaların bakış açısı özellikle çevreye artık hani bir gereklilik değil de çevre.
Hı.
Hani bizim bunu yapmamız gerekiyor.
Evet.
Gerçekten böyle çevreye uyumlu üretim yapmamız gerekiyor diye düşünüyorlar.
Evet. Peki doğal kaynakları korumak ve e, çevreyi iyileştirmek adına analizler yapıyorsunuz. Bu analizleri yaparken e, neler, hangi aşamalardan geçiliyor?
Şöyle söyleyebilirim, bizim enerji, e, enerji kısmı da var. Enerji etütleri yapılıyor burada da.
Evet.
E, şöyle mesela elektrik enerjisinde en kısa örneğini vereyim. G E S kullanmayı teşvik ediyoruz. Zaten devlet de buna teşvik veriyor çatıya yaptığımızda.
Tabii. Hı hı. Evet.
Enerji etütleriyle suyu geri devirli kullanma. Zaten endüstriyel emisyonların yönetimi yönetmeliği yayınlandı. Yeni, belki biliyorsunuzdur.
Evet. Hı hı.
Burada da sanayide yeşil dönüşüm belgesi çıkacak.
Tabii.
Firmalar sınıflandırılacak. Hangisi daha çok enerji teşviği yapıyorsa A, B, C, D, F diye gidecek bu şekilde.
Hı.
iki bin otuz yılında şu an hani ilk girişte kayıtlar alınacak, girecek.
Evet, anladım. Hı hı.
Yani bu konuda bakanlığımız da sağ olsun bize destek atıyor <laughs> bence. Hani destek sağlıyorlar. Çünkü mecburuz, hepimiz mecburuz buna. Bizim bir daha yaşayacak bir dünyamız yok ve bunu mümkün olduğunca en minimalde ve sürdürülebilirlik.
Mutlaka, evet. Aynen, evet.
Yani gelecek nesillere, kuşaklara daha sağlıklı ve kaliteli bir çevre bırakmak için, yaşam bırakmak için buna mecburuz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Peki e, sence geleceğe ait, hani geleceğe güzel nesillere, e, gençlere bir şeyler bırakabilir miyiz? Böyle yani çünkü sen sürekli sahadasın ve ins- görüyorsun, analizler yapıyorsun, işte projeler yapıyorsunuz, e, projeler baz, baz adında işte yurt dışına gidip geliyorsunuz. Yani bunun adında baktığında gençlere bir şeyler bırakabilir miyiz sence? Çünkü çok çalışıyorsun ve görüyorum da.
Bu, evet, gençlere bırakabiliriz. Birazcık Z kuşağımızda da <laughs> sıkıntılar var maalesef ama eğer istersek ve yaparsak bunu, çünkü bence farkındalıkla oluşuyor her şey.
Hı hı.
Ben danışmanlık verdiğim çoğu firmamda çevre eğitimlerini Dakikalık yapmıyorum. Yani gerçekten yapıyorum ve her eğitimin sonunda da kullandığım cümle şu. Bu çevre eğitimini alan kişinin sokakta yürüyen bir Ali Bey'den bir farkı olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Ve hani bu bilinçlendirme bu şekilde devam ederse yani ben olacağına inanıyorum. Çünkü olmak zorunda zaten. Bursalıyız hepimiz. Doğancı Barajı'nı biliyoruz.
Evet.
Su seviyelerini görüyoruz.
Aynen, evet, evet.
Yani çok aşağılara çekildi. Yani bunu mecburuz. Yani eğer daha iyi bir yaşam sürmek istiyorsak, çünkü bu gelecek nesiller de demeyeyim.
Hı hı.
Hani biz eğer bunu tüketim çılgınlığı adı altında devam edersek biz de kötü şeyler görmek durumunda kalabiliriz. Yani su, temiz suya ulaşım sıkıntı yaşayabiliriz.
Değil mi? Evet.
Elektrik aynı şekilde sıkıntı yaşayabiliriz. Doğalgaz aynı şekilde sıkıntı yaşayabiliriz. Yani doğal kaynaklarımız maalesef sınırlı. <laughs> Evet.
Bayağı bir sınırlı. Evet, yani görüyoruz zaten bunları ve de bizi sen, e, sizler gerçekten işin içindesiniz yani.
Evet.
Hani böyle çevreyi kirletenleri gördüğünüzde sürekli analiz yapıyorsunuz ya, ben sadece merak ediyorum. O anda ne demek istersin? Ya görüyorsun yani girdiğin ortamda görüyorsun işte insanlar hani, e, çöpünüdür yani hani ben sadece çevreyi kirletmek adına hani, e, bir küresel ne kadar hani bir iklim değişikliğimiz olsa da işte hani herkes bir farklı ortama girdiği zaman maalesef gençlerimizden tut işte bazı hani insanlarımızla, e, önem vermedikleri zaman, e, yani sen çevreci bir mühendis olarak diyorum yani çevreyi kirletenleri gördüğünde ne yani?
Hı hı. E şöyle Şöyle yaklaşabiliriz.
Hı.
Bence çevre yönetimi, yani çevre alanında sadece doğa sağlığı değil, aynı zamanda insan sağlığını da etkiliyor.
Evet. Hı hı.
İnsan sağlığı, sosyal yaşam, ekonomi, bunların hepsini etkilediği için ben en başta şöyle diyorum.
Hı hı.
Yani kendini düşünmüyorsan senin çocuğunu ya da gelecek nesilleri hiç mi düşünmüyorsun?
Evet.
Çünkü bizim, yani dediğim gibi tekrardan aynı şeyleri söylemek istemiyorum ama başka yaşayacak bir dünyamız olmadığı için hani bunu düşünerek yaklaşması gerekiyor ve şu an yani şöyle söyleyeyim, artık eskisi gibi bir bakış açısı yok maalesef, hani daha iyi şekilde.
Değil mi? Lütfen. Aynen. Doğru söylüyorsun. Tabii, evet.
Eğer bunu yani sokakta da denk geliyor, etrafımızda da denk geliyor. Yere çöp atan birini gördüğümde ben gerçekten durup bunu neden böyle yaptığını ve sebebini, sonucunu, bir plastiğin kaç yılda yok olduğunu doğada ya da bir atık yağın nelere sebep olduğunu tek tek anlatıyorum hiç üşenmeden.
Harikasın. Gerçekten tebrik ediyorum. Peki, e, sektörde, e, gerçekten büyük bir firmasınız.
Teşekkür ederim.
E, kariyer, e, kaliteli bir yaşam kalitesinden tutun işte nitelikli bir kalitesiyle büyük bir firma.
Evet.
Bu kalitede, e, bu firmanın içinde size artı ve eksiler, hani, e, orada hani sizi ayıran özellik nedir aslında, bunu çok merak ediyorum firma olarak.
Bizi ayıran özelliklerden en büyüğü bence grup şirketi olmamız. Çünkü gerçekten hani bir firma bize geldiğinde çevreyle ilgili değil, hani bir bakanlıkla olabileceği bütün alanlar mevcut.
Evet. Hı hı.
İşte Çalışma Bakanlığı olur, Çevre Bakanlığı olur, hepsi mevcut.
Evet.
Girdiğinde bize çok rahatlıkla başka bir firma gereksinimi duymadan bütün işlerini halledebiliyor ve en büyük bence farkımız bizim yöneticilerimizin bence kamudan gelmesi.
Evet.
Kamu deneyimi ve e, Yöneticilerimizin çoğu kamudan geldiği için de kamudaki tecrübeleri ve üst düzey yönetici olarak geldikleri için bunu birleştirmeleri özel sektörle bence çok büyük fark yaratıyor sektörde.
O da çok güzel. Ne kadar güzel. Peki e, G E T raporu ve G E T uygulamaları konusunda sizi öne çıkaran önemli özellikler?
ÇED ÇED raporumuzda e, bizde ÇED yeterliliği yok ama ÇED kapsam dışı hazırlayabiliyoruz aynı şekilde.
Yani ÇED, evet, ÇED raporu, evet. ÇED, evet. Hı.
ÇED raporları zaten şöyle genel olarak bir bilgilendirme geçeyim. Tesis kurulmadan önce, bir işletme kurulmadan önce arazi halindeyken zaten ÇED raporlarını hazırlamaya başlamış oluyoruz.
Evet.
Ondan sonra da zaten yedi yıl müddet veriyor bize şey bakanlık. Eğer yedi yıl içerisinde eğer bir şey yapmazsa, inşaata başlamazsa ÇED raporumuz iptal edilmiş oluyor zaten.
Evet. Hı hı. Evet.
E, ÇED'de de hem kapsama girenler var, kapsama girmeyenler var. Ek bir, ek iki ve e, kapsam dışı olanlar var. Zaten ek birler e, belki sosyal medyadan duy- duyuyoruzdur, bu İ D K oluyor. Halkın katılım toplantısı, işte biz baraj istemiyoruz gibi bu şeyler.
Evet.
Biz de kapsam dışı görüşlerini alıyoruz ama bu ara e, bu yıl çok durgun. Çünkü ekonomik kriz gerçekten işletmeciyi de çok vurdu. Yeni yatırımlar birazcık durgun seviyede.
Birazcık dur, durgun olduğu için evet. Evet.
Yani biraz ÇED görüşlerinde böyle durumlarımız var <laughs> maalesef ki de.
Ee, peki e, çevre mühendisi olarak yeni gençlere, yani şu anda çevre mühendisi olmak isteyenlere ne demek istersin?
Ya en başta şöyle başlayayım.
Evet.
Benim bu kadar kısa sürede, yani beş yıllık iş hayatımda ben zaten ikinci yılında müdür olarak devam ettim sektörde.
Evet.
En büyük bence kazançlarımdan biri gerçekten bu işi severek yapmak. İkincisi de ben hafta sonu dahil sabah uyandığımda ilk baktığım şey resmi gazetede ne yayınlanmış? Çevreyle ilgili bir mevzuat değişikliği var mı? Ya da bizim firmalarla, illa çevreyle ilgili de olmaz, çevreyle bağlantılı olan, işte Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı bir, ne gibi bir değişiklik var?
Evet. Hı hı.
Değişiklik varsa da bunun firmada ne gibi bir handikapı var? Bizi etkileyen bir durum var mı?
Hı, evet.
Buna nasıl yasal sürecini uygulayabiliriz? Ne zaman geçiş maddeleri var? Yani her gün düzenli olarak hiç istisnasız bozmadan sabah yaptığım ilk iş resmi gazeteye girip çevre mevzuatı ile ilgili bir şey yayınlanmış mı? Bir şey duyuru var mı?
Hı hı.
Çünkü bizim mevzuatlarımız ma- e, maalesef değil mi? Bizim mevzuatımız çok sürekli güncelleniyor.
Evet.
Sürekli bir değişiklik oluyor.
Hı hı.
Bunu çok yakından takip etmeniz gerekiyor ki firmaya da o kaçış, yani kaçış da demeyeyim de evet yani
Anlık yaşıyorsunuz yani, değil mi? Bildiğim kadarıyla. Yani her şey anlık oluyor.
evet yani anlık da demeyelim de sürekli bir şey değişebiliyor ve o değişikliğe firmaların da adapte olması gerekiyor.
Evet. Hı hı. Sürekli bir şeyler değiştiği için.
Bunu iyi yönlendirmek gerekiyor. Yani ben orada şöyle söyleyeyim, mevzuatı iyi bilmem lazım ki mühendis olarak firmadaki karşı firmayı da buna da adapte etmem lazım ve aynı zamanda idari yaptırım cezaları da var ve bizde çok ağır yirmi dört milyona kadar giden e, çevre cezaları var.
Evet. Evet, bayağı büyük bir bütçe. Evet.
Yani cezadan ziyade çevreye uyum
Doğru söylüyorsun, evet. Ee, peki yeni projelerin ve e, yine Balkanlarda olacak mısın?
önemli.
Yurt dışında.
<laughs> Evet, yurt dışı planlarımız birazcık Yılbaşından sonraya kaldı.
<laughs>
E, açıkçası yurt dışına evet hani kendim olarak da Ezgi olarak da gidip gezmeyi çok
Evet. Hı hı. Evet, Ezgi olarak da gidiyorsun ama hani oradan çok bilgili geliyorsun. Yani zaten bilgili bir insansın. Analizlerini yapıyorsun, işte projelerini yapıyorsun, daha adapte oluyorsun.
çok teşekkür ederim.
Yani gerçekten bu konuda seni tebrik ediyorum ya bu genç yaşında.
Ya yurt şöyle söyleyeyim aslında yurt dışına gitmekteki en büyük amaçlarım, hedeflerimden birini söyleyeyim.
Evet.
Ya bizden biraz daha farklı bakıyorlar olaya. Hani gittiğimde benim de aslında gözlemlediğim ve baktığım konu şu.
Evet. Hı hı.
Ben buradan ne öğrenirim ve ülkeme ne götürebilirim?
Ne götürebilirim? Evet.
Ve ben firmalarıma ne yapabilirim? Daha iyisini nasıl entegre edebilirim?
Hı hı.
Sürekli bunu düşünüyorum. Ve e, diğer konuya da hocam şöyle bir kısa bir giriş yapacağım.
Tabii ki lütfen. Çok sevinirim. Lütfen.
E, en büyük çevre mühendislerine gelecek, hatta yeni çevre mühendislerine mümkün olduğunca sosyal sorumluluk projelerini çok yakından takip etmeleri.
Evet.
Mesela e, örnek vereyim, Migros'un pil toplama projesi var mesela.
Lütfen.
Firmalara bunu söylediğimizde Migros bu pilleri toplayıp doğudaki öğrencilere bilim seti hediye ediyor. Hani baktığınızda çok basit bir şey.
Ne kadar güzel değil mi? Yani evet.
Yani hani pil ya, atık pilinizi toplayacaksınız.
Üretiyor. Evet, pil.
Yani firmada bir firmayı bilgilendirmek bununla ilgili hani çok kolay bizim için.
Hı hı.
Belki beş dakika, belki hani on saniyemizi bile almıyor.
Evet.
Ama baktığınızda sosyal sorumluluk projesi olarak hem firmaya atığı geri kazanmayı öğretiyorsunuz, hem de oradan başka bir sosyal sorumluluk projesi, yani bir çocuğun belki bir hayatına dokunuyorsunuz bilim seti hediye diyerek.
Evet. Değil mi? Evet, doğru söylüyorsun.
Ha, bu gibi projeleri belediyemizin de yürüttüğü var.
Hı hı.
Atık yağları topluyor. Atık yağlar karşılığında deterjan ve yağ hediye ediyor.
Evet, aynen.
Yani bu gibi bir dünya sosyal sorumluluk projesi var. Bunları takip edip firmalara da bilgilendirme. Yani sadece mevzuatta bu olması gerekiyor. Şunları şunları yaptık, bitti. Bu şekilde değil. Biraz daha sosyal.
Değil, evet.
Çünkü sürdürülebilirlik maalesef ki de hayatımızın içerisinde ve bunu yapmak zorundayız yani.
Evet, gerçekten de.
Zorunda olduğumuz için de hani bu şekilde ilerlememiz gerekiyor bence.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Gerçekten güzel bilgilerinle son mesajın var mıdır? Ne dersin?
Son mesajım biraz daha çevreye <laughs> özen gösterelim lütfen hepimiz, yani genel olarak yaşadığımız çevre olduğu için.
Evet. <laughs> Evet.
Çevre sadece, tekrar tekrar söylüyorum, doğa sağlığını korumuyor, halk sağlığını da koruyor. O yüzden yeni çevre, yani halk kısmından bu şekilde hani biraz daha özen göstererek sıfır atık projemize atıkları atarken bir kere daha <laughs> düşünelim. İşletmeci olarak çevre mevzuatına uyum gösterelim.
Değil mi? Evet.
Ama yeni çevre mühendisleri olarak da biraz daha farkındalık yaratalım. Lütfen evrak üstünde değil, sahada yapalım <laughs> işlemlerimizi. Çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, Evet sevgili izleyiciler, Balkanlardan gelen çevre, çevre mühendisi gerçekten takdir ediyorum. Evet, bu çevre mühendisi deyip de geçmemek lazım. Çünkü senin güzel bilgilerinle sevgili izleyicilerimize güzel dakikalar yaşattık. Keyifli program için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol canım benim. Keyifli bir programdan görüşmek üzere efendim. Esen kalın.